Olamaz, bu kötü görünüyor. Senin için zor bir iniş mi oldu Rocky?
Michumo. Yamo.
İşte oldu Rocky. Doktor Süper Kamyon her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyar.
Aha. Ha. Mhm. Oh.
Başka birisinin senin yardımına ihtiyacı var Süper Kamyon. Gidelim.
Mhm.
Ciddi bir durum var Süper Kamyon. Bu dev T-Rex heykeli her an Lego havuzuna düşebilir. Dahası Chet havuza hasar vermiş ve plastik topların hepsi içinden çıkmış. Çabucak oraya gitmeli ve minikleri korumalısın Süper Kamyon.
Hmm? Wama? Aha.
Evet, görünüşe bakılırsa tehlike ortadan kalktı.
Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Olamaz, düşüyor. Hadi Süper Kamyon, daha güçlü git. Evet, daha güçlü bir araca dönüşmelisin.
Aha.
Evet, artık süper güçlüsün Süper Kamyon.
Aha.
Oo, en azından miniklerin üzerine düşmedi.
Mhm.
Pekala, toplar havuza geri döndü. Şimdi de havuzun kendisini tamir etmeliyiz.
Oh. Huh?
Bunu nasıl yapacaksın?
Hmm. Huh. Ha. Aya namaya.
S T üç binle mi?
Ha ha. Mhm. Ha ha.
Uh-huh.
Harika iş çıkardın süper kamyon. Dev dinozoru da mı kaldırmak istiyorsun?
Baraba baraba. Uh-huh.
Vay canına, ne güç ama.
Ha.
Aferin sana süper kamyon.
Baraba. Huh.
İyi eğlenceler arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Hey hey. Hey hey hey. Huh? Baro. Hey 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 hey.
Merhaba çocuklar.
Huh?
Kafa vuruşu mu çalışıyorsunuz?
Uh, ayaba
Dikkatli olun da düşürmeyin. Duyduğum kadarıyla nehirde köpek balıkları var.
Uh-huh. Oh, oh.
Hmm, anlaşılan bir sorun var.
Huh? Uh-huh.
Araştırsan iyi olur.
Hey hey. Uh-huh.
Walter futbol maçına gidiyordu. O bir hakem. Görünüşe bakılırsa çok trafik var. Walter buradan geçemez. Oyun da onsuz başlayamaz.
Mm-hmm. Baraba baraba. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm.
Walter, süper kamyon yardıma geldi. Bir fikrin var mı Carl?
Nah. Uh-huh. Mm-hmm. Ha ha. No.
Bunun işe yarayacağını sanmıyorum.
Mm-hmm. Yamanu.
Doğru, dönüşmelisin.
Uh-huh. Hmm. Hey.
Herkes binsin. Pekala. Süper kamyon şimdi tüm bu trafiği geçip gidecek. Vay canına, çok hızlı.
Maha. Oh no.
Wow!
Oh no. Mane mane mama.
Doğru, zıplamalısın. Yoksa Walter zamanında yetişemeyecek.
Aha. Mhm. Oh. Ha. Ha ha.
Vay canına, başardın.
Ha ha ha. Oh, maya mama.
Fakat bu yavaş çekimde atlama çok zaman aldı. Acele etsen iyi olur.
Ha.
Olamaz.
Oh.
Raylarda çok fazla eşya var. Oradan geçemezsin.
Valinda. Oh, yeah.
Walter, dışarı çık. Sorun yok. Süper kamyonun bir planı var. Sen neler peşindesin?
Mhm. Ah, ya manawa. Ha. Ana moyo mamo.
Sorun yok Walter. S T üç bin nereye gittiğini biliyor. S T üç bin git. Bu doğru millet. Araba şehrinin futbol yıldızı maça doğru uçuyor.
Hello.
Görünüşe göre tam zamanında geldin Walter. İşte bu. Futbolu seviyorum.
Hey hey.
Merhaba Carl. Merhaba Kerry. Ürkütücü bir gün. Mutlu Cadılar Bayramı. Görünüşe bakılırsa Cadılar Bayramı partisi için hazırsınız. Eminim şu an o lezzetli cupcake'lerden yemek istiyorsunuzdur. Değil mi Carl? Aa, yüzünde biraz kırıntı kalmış. Öbür tarafta. Tamamdır. Birilerinin yardımına ihtiyacı var Carl. Bir an önce eve gitsen iyi olur. Bu ben. Cadılar Bayramı için hazırlanmış. İnşaat alanında ne yapıyorlar? Aa, miniklere hayalet hikayeleri anlatıyormuş. O da neydi? Şimdi de asansör kendi kendine hareket ediyor. Asansörü kullanamıyorlar. Rampa da kapalı. Yardım edebilir misin Carl?
Harika, hadi gidelim. İşte oradalar. Dayanın çocuklar, süper kamyon yardıma geldi. Hala sesler mi duyuyorsun Ben? Bu gök gürültüsü değil. Ben ve minikler o platformdan olabildiğince çabuk inmeli süper kamyon. Onları nasıl indirebileceğine dair bir fikrin var mı?
Hmm?
Neye dönüşeceksin? Bir süper araç taşıyıcı. Fantastik.
Aha.
Bir şey ya da birileri asansörle geliyor. Eyvah, asansör neredeyse bu kata ulaştı. Acele edin minikler, binin. Sorun yok minikler, siz süper taşıyıcı kamyonla gidin. Ben bu ürkütücü gizemi çözecek. Ben arkana bak. Eyvah, bu bir vampir. Süper taşıyıcı kamyon, bir şeyler yap.
Yeah.
S T üç bin paraşütü. İyi düşündün. Çabuk ol Ben, atla.
Oh.
Mm-hmm. Hey-o. Bu bir vampir değilmiş. Jerry'nin Cadılar Bayramı kostümüymüş.
Hey, hey, hey.
Bugünkü yardımların için teşekkürler Süper Kamyon. Bu en korkunç Cadılar Bayramı'ydı. Cupcake ve meyve suyu alın minikler. Bugünlük bu kadar heyecan yeter, değil mi?
Mutlu Cadılar Bayramı. Merhaba çocuklar, bir şey mi araştırıyorsunuz?
Aha. Ne, no.
Aa, bulutları şekilleri mi benzetiyorsunuz? Bu çok güzel. Vay canına, Roket gerçekten ne yaptığını biliyor. Bakın bebek Roket de burada. Muhteşem. Aa, dikkat et Ben. Geri çekilin bebekler. Ah hayır, bu çok uzun süre tutmayacak. Hemen süper kamyonu çağırsam iyi olacak.
Mm-hmm. Aha.
Carl, Ben'in başı belada.
Oh.
Düşmek üzere.
Oh.
Acele et.
Hmm.
Süper kamyon, işte buradasın. Oo, Ben meyve suyu yüzünden kayıyor. Hızlı düşünmelisin süper kamyon.
Mm-hmm. Ha ha. Havashim.
İyi düşündün. Bir süper taşıyıcı kamyon. Oo, geri çekilin çocuklar.
Mm-hmm.
Endişelenme Ben. Acele et süper kamyon.
Me, Renato. Mm-hmm.
Olamaz. Ulaşabildiğin en yüksek nokta orası mı? Neredeyse ulaştın. Hadi süper kamyon, biraz daha gayret et. Ben.
Cesaretini topla süper kamyon. Oh, bu çok yakındı. Aferin sana süper kamyon. Rahatladık, değil mi bebekler? <laughs> Oo, inmek mi istiyorsunuz? Ama oraya nasıl çıktınız? Aa, anladım. Penny çok nazik. Ama işine geri döndü. Süper kamyonun platformu çok kısa. Sen ne düşünüyorsun süper kamyon?
Oh.
Bu senin fikir bulduğun zamanki yüz ifaden.
Aha. Yato.
Oo, kocaman bir yatak. Pekala bebekler, atlamanız gerekecek. Evet, beni dinleyin bebekler. Eğlenceli olacak. Aa, ilk sen mi gideceksin? Ne kadar da cesursun. Hazır mısın? Üç, iki, bir. Oh-oh! Bu çok eğlenceli görünüyor, değil mi? Sırada kim var? Aa, bu beklenmedikti. Pekala. Harika iş çıkardın süper kamyon. Oo, siz bebekler bundan zevk almaya başladınız. Gerçekten de günü kurtardın Carl. Sonra görüşürüz.
Waya.
Günaydın Massimo. Merhaba Carl. Siz çocuklar neler? Aa, bu etkileyiciydi Massimo. Aa, annen için yeni jant mı alıyorsun? Tabii ya. Anneler günü. Ne kadar da güzel bir hediye fikri. Vay canına, bayılacak onlara. Hay aksi. Anlaşılan özel bir teslimatım var Carl. Bir an önce eve gitsen iyi olur. Minikler Anneler Günü için cupcake yapma konusunda Kerry'den yardım istedi. Ama cupcake makinesi çıldırdı. Her yere dev hamur parçaları fırlatmaya başladı. Çok tehlikeli. Yardımcı olabilir misin Carl?
Ah, ba.
Harika. Hadi gidelim.
Mhm.
Dikkatli ol süper kamyon. Dayan Kerry, süper kamyon yardıma geldi.
Uh-huh.
Vay canına, tıpkı bir süper Kerry'sin. Vurulmasınlar diye minikleri koruyorsun.
Uh-huh.
Eyvah! Süper kamyon, bunu nasıl durduracaksın? Sana güveniyoruz süper kamyon. Neye dönüşeceksin?
Oh. Ah, ba.
Vay canına süper kamyon, buharlı silindir oldun. Bu çok etkileyiciydi süper kamyon.
Hey hey. Huh? Ah.
Olamaz. Makine aşırı ısınıyor. Şu şey patlamadan önce bir şeyler yap süper kamyon.
Ah. Huh?
Bunu nasıl durduracağına dair bir fikrin varsa harekete geçmenin tam sırası.
Hmm. Hmm. Hmm.
Acele et süper kamyon.
Huh?
Vay canına, dondu. Muhteşem. Ah, bu çok yakındı. Çabuk ol süper kamyon.
Huh.
Başardın süper kamyon. Hamuru dondurdun ve günü kurtardın. Kerry ve minikler anneler günü çayı için onlara katılmanı istiyor. Bir saat içinde burada buluşalım. Massimo'yu da çağıracağız. Bugün yaptığın her şey için teşekkürler süper kamyon. Sen olmasan bu anneler günü kutlamasını yapamazdık. Gerçekten de günü kurtardın. Kerry'nin senin için özel bir şeyi var. Endişelenme süper kamyon. Kerry sokakta yuvarlanan hamurların hiçbirini kullanmadı. Dondurucusunda donmuş hamur varmış. Ve sana annenle paylaşman için dev bir cupcake yapmak istemiş. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Vay canına. Bu şapka çok hoş Carl. Vay canına. Seninki de çok havalı Jerry. Ve seninki de Lily.
Hey hey.
Defile mi yapıyorsunuz? Bunları sen mi yaptın?
Maha.
Oo. Selam Carl. Görünüşe bakılırsa bir şeyler oluyor. Gidip baksan iyi olur.
Uh-huh.
Hmm?
Anlaşılan Walter ormanda ürkütücü bir kitap bulmuş. Bekle, bu bir büyü kitabı. Olamaz. Walter sihirli sözcükleri okudu ve araba şehrini lanetledi. Rüzgar çılgınlar gibi esiyor. Carl, bir şeyler yapsan iyi olur. O kitabı bulup laneti kaldırmalısın.
Ma? Maha. Uh-huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Hmm.
Selam Walter. Sorun yok. Onun bir büyü kitabı olduğunu bilmiyordu. Hem süper kamyon da yardım için burada. Kitap uçup gitti mi?
Aya? Ah, aya ba ba da.
Hmm, bence hava helikopter için çok rüzgarlı.
Na.
Ama haklısın. Kitabı bulmak için yukarı çıkmalısın.
Kapa. Baraba baraba. Eba yeda. Arashin. Na.
Bir yaylı kamyona? Eminim ki böylece kitabı bulabilirsin.
Maha. Aha.
Bu doğru. Kitap parka doğru uçtu.
Better poo. Uh-huh.
Oho! Görünüşe bakılırsa o büyü kitabını kovalaman gerekecek. Sihirli sözcükleri tekrar söyleyip laneti mi kaldıracaksın?
Yomo. Anamo yobabo. Morati kapa. Jumo.
Vay canına. Görünüşe göre lanet kalktı. Dikkat et.
Inato.
Rüzgar türbininden kaynaklı olmalı. Onu durdursan iyi olur. Çünkü şapka defilesine doğru ilerliyor. Sorun yok. Süper kamyonun onu durduracak bir şeylerinin olduğuna eminim.
Malemaya.
Tabii ya, telekinetik ışının.
Ah, yamano. Super Truck. Uh-huh.
Oh! Herkesi kurtardığın için teşekkürler süper kamyon.
Bada boo.
Aa, yeni bir şapka için fikrin mi var? Vay canına, bu havalı bir şapka Walter. Kendinden çok emin olma Walter. Pekala, şapka defilenizin tadını çıkarın çocuklar.